Evet çocuklar, merhabalar tekrar. Çokgen, düzgün çokgen kavramını verdik. Çokgen uygulamalarını da anlattım. Evde benimle beraber videoları izlerken takip ediyorsunuz, izliyorsunuz ve arkasından kendi örneklerinizi çözüyorsunuz. Ve ben bir tane size kolaylık olması için, konuyu biraz daha pekiştirmeniz için konu değerlendirme testini de çözmek istiyorum. Ve önümüzdeki videolarda da açılarla ilgili güçlendiren testleri tekrar çözeceğim. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen düzgün çokgenlerden hangisinin bir tane dış açısı 30 derecedir? Hemen şuna bakalım. Eğer bir 12 gense biz 360'ı kenar sayısına böldüğümüzde bir tane dış açıyı buluyorduk, öyle değil mi? Peki 360'ı 12'ye böldüğümüzde bir tane dış açının kaç olduğunu buluyoruz? 30. Demek ki doğru cevabımız Denizli'ymiş diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Bir dış açısı 10 derece olan çokgen kaç kenarlıdır? 360'ı kenar sayısına böldüğümüzde bir tane dış açıyı buluyoruz. Veya 360'ı bir tane dış açıya böldüğümüzde de kenar sayısını buluyoruz. Bunu unutmayın. İkisinin yerleri değişebilir çünkü orantıdan dolayı. Ve bir dış açısı 10 ise eğer 360'ı 10'a bölüyorum. Sıfırlar gidiyor ve bu bir 36 gendir diyoruz. Geldik üçüncü soruya. 7 kenarlı bir çokgenin iç açıları 88, 143, 166, 114, 169, 143 derece ise verilmeyen diğer açının ölçüsünü soruyor. Şimdi benim ihtiyacım olan bir yedigenin acaba iç açılarının ölçüleri toplamı nasıl, ne kadardır? İç açıları ölçüleri toplam formülümüz bu değil miydi? Peki burada biz kenar sayısı yerine 7 yazmayacak mıyız? 7 eksi 2 çarpı 180 diyorum. 5 ile 180'i çarpıyorum. Ve 900 buluyoruz. Peki şimdi 900'ü bulduktan sonra ilk önce yukarıdaki açılarımızı toplayalım. 88'i, 143'ü, 166'yı, 114'ü, 169'u ve 143'ü topluyorum. Hepsini topladığımızda bunların 823 olduğunu bulacağız. Ve hepsinin toplamının 900 olması gerekmiyor muydu? Tüm yedigenin iç açılarının ölçüleri toplamı 900'dür. 900'den de 823'ü çıkarıyorum ve 77 derece buluyoruz. Geldik diğer soruya. Bir iç açısının ölçüsü 150. Hemen düşünelim. Dış açı benim için önemli olabilir. Diyorum ki eğer bu bir çokgense bir tane iç ve bir tane dışın toplamının ne olduğunu söylemiştik size? 180. İkisinin toplamı 180. Bir tane iç açımızın ölçüsü 150 ise 180'den 150'yi çıkartırsanız bir tane dış açısını kaç bulmuş oluyoruz? 30. Peki ben bir tane dış açıyı biliyorsam 360'ı bir tane dış açıya böldüğümüzde kenar sayısına ulaşmıyor muyuz? 30 dereceye bölüyorum.
360'ı bir tane dış açıya bölüyorum ve sıfırlar gitti. Kenar sayısını 12 bulduk. Yani benim bir 12 genim varmış. Ve bu 12 genin çevresinin uzunluğu 84 ise bir kenar uzunluğunu soruyorsa, tüm çevresi 84 ve 12 tane birbirine eş kenar varsa 84'ü 12'ye böldüğümüzde bir tane kenarını bulmuş oluruz. Ve bir tane kenar uzunluğumuz da 7 santimdir diyoruz. Beşinci soru. Aşağıdaki düzgün çokgenlerden hangisinin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün iki katıdır? Hemen şuna bakalım. Karıştıracağınız kısım şu olabilir. B ve C arasında kalabilirsiniz. Hemen şuna bakalım. Burada bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün iki katı olsun diyor. Yani iç açı ölçümüz iki katsa dış açı ölçümüz bir kat olması gerekiyor. Bu durumda şuna bakacağız. Üçgen için bir tane iç açımın ölçüsü evet eşkenar üçgenin bir iç açısı 60'tır ve bir tane dış açısı da 120'dir. Evet bu doğru ama iç açının iki kat dış açının bir kat olması gerekiyordu ama burada tam tersi bir durum var. Peki düzgün altıgenin bir tane iç açısının 120 olduğunu daha önce bulmuştuk. Peki bir dış açıya ne kaldı o zaman? 60. Bu durumda bir tane iç açı bir tane dış açının iki katı oluyor mu? Evet oluyor. Bu durumda cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Ve geldik 6. soruya. Elimizde bir beşgen var. Açılar da verildiğine göre demek ki belli ki bu beşgen için bir kere iç açıları ölçüleri toplamı bulmam gerekiyor. Buradaki iç açıyı biliyorum. Burayı da biliyorum. Burayı da biliyorum. Burası da 5x verilmiş ama buradaki iç açıyı bilmiyorum. Ama 180'den 55'i çıkarttığınızda burayı bulmuş olmaz mısınız? 180'den 55'i çıkartıyorum. 125 derece buluyorum. Peki bu beşgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını bir bulalım, hesaplayalım. İç açıları ölçüleri toplam formülümüz buydu. N yerine 5 yazıyorum. 5 eksi 2 çarpı 180'den 3 çarpı 180 ve 540'tır. Hepsinin toplamının 540 olması gerekiyor. Peki diğer açılara bakalım. Şu açım 125. Bu açım 130. Bu açım 100. Bu açım 100 ve buradaki açım da 5x. Ve bunların 5'ini birden topladığımda 540 olması gerekiyorsa. İlk önce şu dördünü bir toplayalım mı? Sonra da 540'tan çıkartırız. 100, 200, 300, 400, 455 oldu çocuklar. 540'tan 455'i çıkartıyorum.
Ve 85 oldu. 85 dediğimiz şey şurada kalan 5x'tir. Yani şuradaki 5x'lik açıya 85 derecelik bir şey kaldı. 85 derece 5x'e eşitse x'i bulmak için her tarafı neye bölüyorum? 5'e ve x eşittir 17 buluyoruz. X eşittir 17 buluyoruz. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki çokgenlerden hangisi kesinlikle düzgün çokgendir? Düzgün çokgen olabilmesi için hem açılarının eşit olması gerekiyordu hem de kenarların eşit olması gerekiyordu. Burada açılar ve kenarlarla ilgili hiçbir bilgi verilmemiş. Burada düzgün çokgen olamaz. Burada kenarların eşit olduğu verilmiş ama açılarla ilgili belli bir bilgim yok. Burada açılarımın eşit olduğunu biliyorum ama kenarlarımla ilgili bir durum belli değil. Ama burada hem kenarlarım eşit verilmiş hem de açılarım eşit verilmiş. Bu durumda kesinlikle düzgün çokgen olan şeklimiz Denizli'dir diyoruz. Ve geldik 8. soruya. Yukarıda verilen şekiller düzgün çokgendir. Bu durumda A artı B toplamı kaçtır? Şimdi bu şekil için biraz büyütelim dilerseniz. Evet çocuklar, elimde bir düzgün beşgen var. Hemen hatırlayalım. Düzgün beşgen ve düzgün altıgenin bir tane iç açısı ne kadardı? Biz daha önce bulmuştuk. Düzgün beşgenin her bir iç açısının ölçüsü 108'di. Burası 108, burası 108, burası 108, öyle değil mi? Peki burası 108 ise ve şuradaki açıları bulabiliriz. Bu bir ikizkenar üçgendir. 180'den 108'i çıkardık 72. 72'yi iki eşit parçaya bölerseniz kaç olur? 36. Peki burası bu düzgün beşgenin bir iç açısı değil midir? Ve buranın tamamının 108 olması gerekmez mi? O zaman 108'den 36'yı çıkartıyorum A'yı bulmak için. 108 tamamı ve burası da 36. 108'den 36'yı çıkartıyorum. 72 derece buluyoruz A'yı. A'yı bulduk. Geldik buraya. Düzgün altıgenin her bir iç açısının ölçüsü 120'dir ve burası düzgün altıgenimizi iki eşit simetrik parçaya böler. Bu durumda 120'yi iki eşit parçaya bölersen B'yi de kaç buluyoruz? 60 buluyoruz. A ile B'nin toplamını soruyor bize. A 72 idi. B'yi de 60 bulduk. İkisini toplarsak 132 buluyoruz. Evet, geldik 9. soruya. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı 7 olan düzgün çokgenin köşegen sayıları toplamı kaçtır? Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı kelimesini gördüğümüzde aklımıza n-3 geliyordu. N-3 7'ye eşitse n eşittir 10'dur çocuklar. Yani bu bir ongen ve toplam köşegen sayısı formülümüz neydi? N çarpı n-3 bölü 2 idi.
N yerine 10 yazıyorum formülde. 10 çarpı 10 eksi 3 7 bölü 2'den 70 bölü 2'den 35 derece 35 pardon buluyoruz. Toplam köşegen sayımız 35'miş diyoruz. Bir sonraki soru. 10. sorudayız. Biraz büyütelim yine rahat görelim. Elimizde bir beşgen var ve bu beşgenin içinde bir üçgen verilmiş ve açıortay. Bakın açıortaylık görüyorsak, açıortay anlatırken bunu söylemiştim. Muhakkak harflerle isimlendirme yapabilirsiniz. Bu iki açı birbirine eşitse AA diyebilirim ve bunlar birbirine eşitse BB diyebilirim. Ve biliyorum ki ben bir beşgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını bulabilirim. Nasıl bulabiliriz? N-2 çarpı 180 benim iç açıları ölçüleri toplam formülüm değil miydi? Çokgenler için. Peki n yerine 5 yazıyorum. 5 eksi 2, 3 çarpı 180'den demek ki bu beşgenin iç açılarının ölçüleri toplamının 540 olması gerekiyormuş. Peki iç açılarına bakalım çocuklar. 95 var, 97 var, 92 var. Yazıyorum. 95, 97 ve 92 var. Burada 2B var ve burada da 2A var. 2B var ve 2A var. Ve hepsinin toplamının kaç olması gerekiyormuş? 540. Peki toplayalım bakalım. 95, 97 ve 92'nin toplamı, yani şunların toplamı 284 olur. Artı 2 tane B var, 2 tane A var ve toplamları 540. Hemen 540'tan 284'ü çıkartabiliriz bilinmeyeni bulmak için. 256 kalır. Yani 2B ile 2A'nın toplamı 256. 256. Peki 2B var, 2A var. İkişer tanesinin toplamı 256 ise bunlardan birer tanesinin toplamı bu sayının yarısı etmez mi? Yarısını bulmak istiyorsak 2'ye bölüyoruz ve 128 buluyoruz. Peki bana sorulan neydi? CFD. Hemen bakalım. CFD. CFD burasıdır. Şu taradığım yerdir. Bana sorulan bu. Peki A ile B'nin toplamı yani burası. Şu ikisinin toplamı 128 değil mi? Peki bu bir üçgense üçgenin iç açıları toplamı 180 değil mi? O zaman üçünün toplamı 180 ise 180'den şunları çıkartırsak, 128'i çıkartırsak cevap 52 olarak karşımıza çıkar. O da bize CFD açısının ölçüsünü verir. Ve geldik 11. soruya. 11'de yanda verilen düzgün çokgenin köşegen sayısını soruyor. Bunun için tek ihtiyacım olan köşegen sayısı formülünün zaten n çarpı n eksi 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Kenar sayısına ihtiyaç var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki bu şekil bir dokuzgenmiş. N yerine 9 yazıyorum çocuklar. 9 eksi 3, 6 bölü 2. 6 kere 9 54. 54 bölü 2'den de cevap 27 gelir. Ve 12. sorudayız. 12. soruda yanda verilen şekilde düzgün çokgenler iç içe verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Bunun için biraz büyütmemiz lazım. Evet çocuklar, şimdi içeride düzgün boş beşgen var ve dışarıda da düzgün sekizgenimiz var. Peki bu durumda bu verilen düzgün çokgenler için bize x'i soruyorsa hemen şunu hesaplayalım. Burası bir düzgün beşgen ve ben tüm düzgün beşgenlerin her bir iç açısının ölçüsünün 108 olduğunu daha önce bulmuştum. Burası 108, burası 108, burası, burası ve burası. Her birinin ölçüsü 108'dir. Peki en dıştaki şekil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir sekizgense sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamını nasıl buluyorum? N-2 çarpı 180 değil mi? Çünkü bir tane iç açıyı bulacağım. Peki n yerine 8 yazıyorum. 8 eksi 2 6. 6 çarpı 180'den 1080 buluyorum. Ama bu toplam 8 gense eğer 8 tane iç açının ölçüsünün toplamı bu. Bir tanesini bulmak istiyorsak kaça bölmem gerekiyor? 1080'i 8'e bölmemiz gerekiyor. Peki bölelim. 1080'i 8'e böldüğümüzde şöyle hesaplayalım. Bir defa var. 135 buluyoruz çocuklar. 135. Demek ki bir tane iç açısının ölçüsü 135'miş. Şuradaki düzgün çokgenimizin 135. Burası da 135. Burası da 135 ve buranın tamamı da 135 olmalı. Buranın tamamı 135 ise ve şu taradığım yer 108 ise 135'ten 108'i çıkartırsak neyi bulmuş olacağız? X'i. Hemen 135'ten 108'i çıkartıyoruz. 15'ten 8 çıktı 7 ve cevabımız 27 derece geliyor. Ve geldik 13. soruya. 13. soruda büyütelim. 13. soruda yanda verilen şekilde içeride şurada bir kare var ve burası da düzgün bir altıgen verilmiş. AGD açısının ölçüsünü soruyor bize, bakın. AGD yani şuradaki açının tamamını soruyor bize. Hemen başlayalım. Eğer bu bir kare ise tüm karenin her bir iç açısı 90 derecedir ve 90 dereceyi bu köşegen 45 45 olarak böler. Yani şu taradığım yer 45 derecedir. Peki bu bir düzgün altıgense, düzgün altıgenin her bir iç açısı 120 derecedir. Ve şu köşegen benim düzgün altıgenimi iki tane eşit parçaya ayırır. Yani 120 derecelik bir açıyı 60-60 olmak kaydıyla ikiye böler. Bu durumda bana sorulan şu açının tamamıydı. 60 ile 45'i topluyorum çocuklar. Bu da 105 dereceyi verecektir bize. Cevabımız Denizli. Ve son sorumuz. İç açıları ölçüleri toplamı 1260. Hemen hatırlayalım. İç açıları ölçüleri toplam formülümüz buydu. 1260'a eşitmiş. Peki denklemi çözebilmek için demiştik ki ikisini sadeleştirelim. 180 1260 birbirinin 7 katıdır. Demek ki n-2 7'ye eşitse n eşittir kaçtır? 9. Bu ne anlama geliyor? Demek ki benim bir dokuzgenim var elimde. Ve bu dokuzgenin bir iç açısı ve bir dış açısı arasındaki farkı soruyor. Hemen hesaplayalım. Bir dış açıyı bulmak istiyorsak kenar sayısına bölüyorduk 360'ı. 360'ı 9'a böldük 40. Bu bana bir tane dış açıyı verir. Peki bir dış açıyla bir iç açının toplamı 180 değil miydi? Hemen hatırlayalım. Bir tane iç açı ve bir tane dış açının toplamı her zaman 180'dir. Peki dış açım 40 ise eğer 180'den 40'ı çıkarttığınızda kaç bulursunuz? 140. Demek ki bir tane iç açım da 140'mış. Bana ikisinin arasındaki farkı soruyor. Yani diyor ki iç açın 140, dış açın da 40 olduğuna göre bunların arasındaki fark nedir? Cevabımız 100'dür diyoruz. Evet, açılarla ilgili konu değerlendirme testini de yaptıktan sonra bir sonraki videolarda artık çokgen çeşitlerine geçeceğiz. Dörtgenler, eşkenar dörtgen, paralel kenar, yamuk gibi kavramları, kare, dikdörtgen bunları işleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.